Düzenli olarak iki tane on iki ton su atan uçağımız dışında diğer hava araçlarımızı rüzgarın bu yoğun ve e, sert esmesi nedeniyle maalesef teknik olarak e, kaldırmak mümkün olmuyor. Ancak e, bu gece yarısına kadar da e, meteorolojik verilere göre rüzgarın e, süratinde bir düşüş de beklenmiyor. Dolayısıyla bunu bildiğimiz için de biz de karada hem Orman Genel Müdürlüğümüzün araçları, personeli, hem e, AFAD, UMKE, tüm kamu kurum kuruluşlarımız, belediye, itfaiye, tüm ekipman, araç, gereçlerden yararlanarak karada e, mücadele devam ediyoruz. Bu süreçte e, üç tane e, köyümüzü tahliye ettik. Şu anda da hemen içinde bulunduğumuz Cumhuriyet Mahallesi ile ileride bulunan Atatürk Mahallemizin de tahliye sürecine başladık. Bu iki mahallemiz çok büyük mahalleler. Dolayısıyla e, yangınların buraya gelme ihtimali dolayısıyla buralarda e, tahliye ediyoruz. E, konuyla ilgili Sayın Tarım Orman Bakanımızla istişare halindeyiz. Kendisi de şu an malumunuz ülkemizin birçok yerinde orman yangını var. Dolayısıyla o yangınların bulunduğu alandan, ilimizden şimdi hareket halinde e, ilimize, yangın bölgesine geliyor. Çok büyük bir ihtimalle bu alana geleceğini bekliyoruz ama maalesef ilimizde birden fazla da yangın var. Şu anda Gaziemir'de bir yangın var. Urla'yı kontrol altına aldık, Çeşme'yi kontrol altına aldık ama e, diğer e, irili ufaklı diğer yerlerde de yangınlarımız var. Dolayısıyla zannediyorum e, kısa bir süre içerisinde de e, Tarım Orman Bakanımız da e, ilimize e, gelip e, buradaki orman yangınıyla yapılan mücadeleyi ve yapılan çalışmaları yerinde denetleyip kendisi burada e, buradaki yangınla ilgili sürecin yönetimini e, e, devralacak. Şu ana kadar arkadaşlar çok şükür ki bir yaralımız yok. E, yangından etkilenen vatandaş doğrudan yaralımız ya da can kaybımız yok. Ancak birkaç vatandaşımız e, alanda da sizin gördüğünüz üzere yoğun duman dolayısıyla şikayetleri vardı. Onları e, sağlık kuruluşlarımıza aldık ancak onların da e, bir hayati tehlikesi ya da sıkıntısı yok. E, onun dışında vatandaşlarımızın ve diğer canlıların zarar görmemesi için sürekli e, jandarmamız, AFAD personelimiz, diğer kamu kurum kuruluşlar personellerimizle birlikte e, sahada insanlarımızı tahliye etmeye çalışıyoruz. Hepimize geçmiş olsun. Sahada bu rüzgarın altında yoğun bir mücadele olduğunu hepiniz görüyorsunuz. İnşallah e, rüzgarın etkisi yakın bir, bir saatler içerisinde geçmeyeceğini biliyoruz. O yüzden karadan bu yangını kontrol altına almakla ilgili mücadelemiz en kısa zamanda sonuç verir diye düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Valim, yangının çıkış noktasına ilişkin bir bilginiz var mı?
E, Menderes Kuyucak e, mahallemiz civarında çıktı. Yangının çıkış nedeniyle ilgili çok net elimizde veriler yok. Ama elektrik telinde çıktığı ile ilgili e, ilk gelen veriler daha kuvvetli ama e, henüz e, o konuyla ilgili bilgiler netleştirmiş değiliz. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.